Usta oyuncu Şinasi Yurtsever hayatını kaybetti. Yurtsever elli bir yaşındaydı. Bir süredir mide kanseriyle mücadele ettiği öğrenilen ünlü ismin uzun süredir dizi ve film sektöründe birçok farklı yapımda rol alan Şinasi Yurtsever, son olarak sosyal medyadan kendisi gibi oyuncu olan Cengiz Bozkır ve Engin Günaydın'la yer aldığı fotoğrafı paylaşarak güzel dostluklar notu düşmüştü. bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin yılları arasında yayınlanan Küçük İbo dizisinde Selçuk karakteriyle tanındı. Ardından Yılan Hikayesi, Kınalı Kar, Avrupa Yakası, Yabancı Damat, Bir Bulut Olsam ve Aşk ve Ceza gibi birçok televizyon dizisinde rol aldı. iki bin üç yapımı Yazı Tura filminde Basri karakteriyle ilk sinema tecrübesini yaşadı. Ardından Hayatımın Kadınısın, Hokkabaz ve Küçük Kıyamet adlı sinema filmlerinde rol aldı. iki bin on bir yılında Çalgı Çengi filminde nakliyatçı rolünü canlandırdı. iki bin on iki yılında başlayan İşler Güçler dizisinde yapımcı Hakkı karakteriyle ün kazandı. iki bin on üç yapımı Düğün Dernek filminde Yılmaz karakterini canlandırdı. iki bin on dört yılında başlayan Kardeş Payı dizisinde ise Hilmi karakterini canlandırdı ve Düğün Dernek iki filminde de rol aldı. Şinasi Yurtsever on üç Mart iki bin yirmi beşte hayatını kaybetti.